Şimdi buradan bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Herhangi bir çizgi, herhangi bir ölçü. Evet, diğer çizgi başladığım yerin üstüne gelip kapatıyorum. Şimdi burada göstereceğim şey akıllı ölçümlendirme komutu. Şimdi akıllı ölçümlendirme nedir? Şimdi şöyle anlatayım bunu. Altına baktığınız zaman bakın yatay ölçülendirme, dikey ölçülendirme, zincir ölçümlendirmesi falan filan çeşit çeşit ölçümlendirmeler var. Fakat akıllı ölçümlendirmeyi tıkladığımız zaman akıllı ölçümlendirme o anki pozisyona göre en uygun ölçümlendirme şeklini bizim yerimize seçen komuttur. Bakın buna tıkladığım zaman burada bize ölçüyü veriyor. Biz de bunu buraya bir ölçü giriyoruz çizim modelimize göre. Bakın buraya 200 girdim. Şimdi akıllı ölçümlendirme komutunu daha iyi anlayacağız. Şimdi ben buradan bu noktadan bu noktaya, daha doğrusu olmadı, bir daha seçelim. Bu noktadan şu noktaya bir şey alayım. Bakın bu tarafa doğru geldiğimiz zaman yatay ölçümlendirmesini veriyor. Bu tarafa geldiğimiz zaman dikey ölçümlendirmesini veriyor. Şöyle seçtiğimiz zaman iki nokta arasını veriyor. Akıllı ölçümlendirme dediğimiz komut da işte bu arkadaşlar. Geldiğimiz pozisyona göre burada bize doğru ölçüyü vermesi özelliğini akıllı ölçümlendirme diyoruz. Şimdi bu akıllı ölçümlendirmede iki nokta arasını bu şekilde seçebiliriz arkadaşlar. Ya da direkt mesela şu çizgiye bastığımız zaman ölçümleri seçelim. Tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada buralara istediğimiz ölçüyü verebiliyoruz. Ya da şöyle de yapabiliriz mesela. Bakın bir çizgiyi seçtim. Bir ikinci çizgi seçtiğim zaman bakın gördüğünüz gibi burada bize hemen açıyı veriyor. Şöyle yapalım. Şurayı da mesela şurayı bir açı verelim mesela. Bu ikisi de 120 derece olsun mesela. İşte gördüğünüz gibi akıllı ölçülendirmede bu işe yarıyor. Akıllı ölçümlendirmeye tıkladığımız zaman buraya bir akıllı ölçümlendirme zaman sol tarafta bakın ölçü ilişki şeyleri, işte yardımcı olarak ver falan filan gibi parametreler var. Burada yardımcı olarak seçtiğiniz zaman o çizgiyi az önce anlattığım yardım çizgiye çeviriyor. Ama biz bunları dediğim gibi burada çok kullanmayacağız. Verelim buna bir 200 diyelim ölçüye ve akıllı ölçümlendirme komutumuzu da burada kapatalım.